Sağ olun. Merhaba, nasılsınız? Sağ olun. Hayırlı olsun. Merhaba, nasılsınız?
Evet.
Evet.
Başkan, evet.
Bulunuyoruz.
Başkanı getirdik size.
Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Harika, formunuz çok iyi.
Evet abi.
Muhteşem hatta. Bu çok iyi değil, çok muhteşem.
Doğayı vallahi abimiz.
Evet, örnek almak lazım yani.
Hakikaten abimiz yani. Sağ olsun, var olsun.
Harika, form muhteşem.
Erol Beyler örneği.
Eşi
Nasılsınız? Çok güzelsiniz. İyi misiniz?
Heyecan, Mehmetcan.
Yakışıklı. Evet.
Onlar Kıbrıs'ta yaşıyorlar.
Ne güzel.
Buyurun.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Sağ olun.
Mimarı burası.
Vallahi billahi aynen öyle. Hem güzelleştirir hem mutlu eder.
Bir dakika, bir dakika, vicdan en sona geliyor. Benim adım vicdan.
Geliyorum. Buna hayır denmez. Sağ olun, saygılar, sağ olun. Aslında böylesi bir haftada Fenerbahçe'nin bir müze açması çok anlamlı. Çünkü Cumhuriyet'in böyle çok kutsal bir dönemine giriyoruz artık. 100. yılın başlangıcını yapacağız. Bu perşembeye, pardon bu cumartesiyi ben öyle tarifliyorum. Artık 365 günden geri saymaya başlayacağız. Cumhuriyet'in 100. yılıyla buluşmak adına asırlık Cumhuriyet'in temel taşları var, temel taşı olan kurumlar var. Bunlardan bir tanesi de Fenerbahçe Spor Kulübü. Aynen Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın olduğu gibi bunlar 100 yaşını aşmış önemli kurumlar. Çünkü bir devlet, bir millet, bir toplum kurumlarıyla zengindir. Bunun içinde spor vardır, kültür vardır, sanat vardır, bilim vardır, her şey vardır. Teknoloji vardır, sanayi vardır. Spor alanında da bu kulüpler çok değerli. Fenerbahçe futboluyla her ne kadar değerli olsa da basketboluyla da çok değerli. Çünkü basketbolda da bildiğim kadarıyla ilk kulüp faaliyeti gösteren kulübümüz diye biliyorum. Ve 100 yaşını orada da aşmış bir kulüp.
1907'ye bakarsak 115 ama bir süre sonra basketbolu da başlatmış. O günden bugüne bu branşa da hizmet veriyor. Çok da başarılara imza atan bir kulübümüz. Hem Avrupa ölçeğinde hem ülkemiz ölçeğinde nice başarılar diliyorum. Bunların bir müzede toparlanması ve insanların bunu görebilmesi oraya olan saygısını, hürmetini taraflı tarafsız arttırır. Ben her zaman bu tarz müze ve bunun gibi kurumların asaletini daha da yukarıya taşıyan girişimleri çok anlamlı buluyorum ve gezmeyi, onlarla buluşmayı da mutlaka kaçırmamaya gayret ediyorum. Bugün de Fenerbahçe camiasıyla olmak ve basketbol müzesini birazdan deneyimlemek benim için de çok özel olacak, güzel olacak. Emeği geçenlere, başta Sayın Başkan'a ve bütün yöneticilerine teşekkür ediyorum. Ama esas emek sanırım 115 yıldır bu kulübe emek verenlerin, o günden bugüne hayatını kaybedenlere tabii ki rahmet diliyorum. Sağlığı yerinde olanlara da Allah sağlık versin. Az önce kucaklaştığımız sporcuları gibi başarılar diliyorum.
Uğur Bey, hazır siz de buradayken bir birlik, beraberlik, dostluk mesajı alabilir miyiz sizden de Ekrem Bey'le yan yanayken?
Evet.
Hangi konuda mesaj istiyorsunuz?
Birlik, beraberlik, dostluk, sporun birleştirici gücü.
Gayet tabii, gayet tabii. Spor aslında dargınları bir araya getiren, barıştıran, küskünlükleri ortadan kaldıran, gerçekten de arkadaşlık, dostluk, sevgi ve kardeşlik platformu. Sporun bu evrensel özelliğini her anlamda hayata geçirmek için uğraşıyoruz.
Biraz sonra hep beraber göreceğiz. Sürprizleri çok içinde. 1,5 senedir uğraşıyor. 6 ay rötarlı aslında ama iyi ki rötarlı oldu. Hem kaynak yaratma açısından hem de daha fazla çeşitlilik sunabilmek açısından interaktif bir müze oldu. Fenerbahçe'ye baktığın zaman da 1913 yılında kurulmuş.
Ha, doğru tahmin etmişim ya.
Birinci Dünya Savaşı'ndan dolayı bir durmuş. Ama aslında erkek ve kadın basketbol Fenerbahçe'de 2000'li yıllarda Aziz Bey'in vizyonu ve Murat Ülker'in de Ülker grubuyla işbirliğine gitmesi sonucunda hem bu gördüğünüz muhteşem eser hem de kupaların arka arkaya gelmesi, Euroleague şampiyonluğu, ikincilikler, üçüncülükler, kadında işte son 24 senede 16 şampiyonluk, 4 Euroleague ikinciliği, bir de Euroleague'i kaparsak orası da tamamlanmış olacak. Dolayısıyla müzemizde dolduracak yeterince bir tarihimiz ve Metalimiz var. Metal der Amerikalılar. Hardware derler kupalara. Bol kupamız var. Bol hikayemiz var. Ve en güzeli de bugün burada gördüğünüz bütün bu hikayelerin yazılmasında orasında veya burasında rol almış insanların bu gece bizlerle olması. Bazılarının hastaneden kalkıp gelmesi, Halil Dağlı gibi. Onun için güzel bir gün bizim için. Mutlu bir günümüz. İlk müze dedi. Ben inanmadım ilk müzeye. Bir araştırdık, ilk müzeymiş. İnşallah başarılarımız devamı gelir. En önemlisi de 100. yılda mümkün olduğu kadar şampiyonluklara imza atmak. Size de teşekkür ederim. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için. Sayın Başkan'a teşekkür ederim. O da bizi yalnız ta Sarıyer'den gelmiş bize olmak için. Takvimi de çok dolu. Onun için fazla tutmayalım. Başlayalım programımıza.
Değerli Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı, değerli Divan Kurulu Başkanı, değerli Kadıköy Belediye Başkanımız, çok değerli önceki dönem kulüp başkanı ve tamam, bu daha gürsesmiş, evet. Ve bu güzel anın aslında gerçek mimarı olan kıymetli Fenerbahçe camiası, camianın geçmişten bugüne sporcuları, yöneticileri, üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzel anında sizlerle beraber olmaktan da mutluyum. Bu hafta özel bir hafta. Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümüne birkaç gün kaldı. Ve bu sene 29 Ekim 2022'de Cumhuriyet Bayramımızı kutladıktan sonra artık 365'ten geri sayarak 100. yılına hep birlikte coşkuyla yürüyeceğiz. Ve inşallah 100. yılı ülkemize, milletimize ve hatta dünyaya ve bu değerli coğrafyaya çok iyi geleceğini düşünüyorum. İçi uğurlarla dolu olsun. Devletimizin ve milletimizin varlığının ve geleceğe dönük teminatı olan Cumhuriyetimizin de teminatı olan ve de geçmişten bugüne değerine değer katan ve onu geçmişten geleceğe taşıyan kurumlar vardır. Fenerbahçe Spor Kulübü de Cumhuriyetimizin asil kurumlarından bir tanesidir.
Hem 100 yılı aşan 115 yıl, 115 yaşında olan ve aynı zamanda basketbolda da 100 yılı aşkındır mücadele eden kulüp vasfıyla değer katmıştır. Zira az önce de basın sorduğunda söyledim. Gerçekten devleti, milleti asil kılan kurumlar ve o kurumların katkılarıdır. Biz de Cumhuriyet'in içerisinde kültüre, sanata, spora, yaşama, ekonomiye, üretime katkı sunan kurumların değerinin farkında olan bir yönetimiz. Fenerbahçe Spor Kulübümüzün, şehrimizin önemli markasının hem şehrimize hem ülkemize hem de dünyaya spor adına en güzel mesajları verdiğini ve vereceğini biliyoruz. Burada açılan müze de aslında o kıymetli mesajlardan bir tanesidir. Geçmişine sahip çıkmak, geçmişiyle bütünleşmek ve geleceğine bu vesileyle daha güçlü bakabilmek asil olma kavramının en önemli kurallarından. Basketbol adına da ilk kez böyle bir müzenin açılması çok değerli. Davetiyeyi alır almaz heyecan duydum ve mutlak görmeliyim diyerek bugün aranızda oldum. Muhtemeldir ki bu kalabalıkla ve açılışın verdiği heyecanla müzenin tadını çıkarmak biraz güç olacak ama en yakın zamanda daha sakin bir ortamda gelip detaylarına bakmak isterim. Gerçekten bu müzeyi düşünen ve bu süreci başlatan başta Sayın Başkan Ali Koç'a ve yönetim kuruluna, basketbol şubesine, emeği geçen bütün kurum ve kuruluşlara ben de şehrimiz adına ilk basketbol müzesinin açılmasından ötürü yürekten teşekkür ediyorum. Nice başarılara Fenerbahçe kulübümüze bütün branşlarında diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Sayın İmamoğlu'na öncelikle bizi yalnız bırakmadığı için ve konuşması sırasında da aslında Fenerbahçe değerlerini, Fenerbahçe'nin bu ülke ve cumhuriyet için neler ifade ettiğini anlattığı için de çok çok teşekkür ediyorum. Her şeyimiz olan Kadıköy'ün Belediye Başkanı Sayın Şadi Odabaşı'na da burada olduğu için teşekkür ediyorum. O bizi zaten hiç yalnız bırakmıyor. 1913'ten bugüne devam eden neredeyse 120 yıllık bir basketbol tarihi var.
Bununla beraber başarılarla, güzel anlarla ve gururlarla dolu tarihimizi gelecek nesillere bırakmak, gelecek nesillerin geçmişi daha iyi anlamalarını sağlamak için bir basketbol müzesi fikri ortaya atılmıştı. Ve bu fikrin gerçekleşmesi vesilesiyle de hep beraber buradayız. Biraz sonra da müzemizi gezeceğiz. 100 yıl boyunca camiamızda ve Türk sporunda ikon olmuş çok büyük sporcular formamızı giydi. Çok değerli antrenörler bu camiaya, bu formaya hizmet ettiler, mesai harcadılar, tarihe iz bıraktılar. Aslında onlar başarılarıyla tarih yazarken, kupalarla dolu bir tarih yazarken, duruşlarıyla da Fenerbahçe'nin basketbol kültürünü oluşturdular.
Yani size. Kupamız var. Türkiye'de böyle bir kupa yoktur.
Hayır göreyim ama gerçekten bir belge olarak Atatürk kitaplığı biliyorsun rahmetli dedesi hediye etti onu İstanbul'a.
Tamam, alırım.
Oradaki belgeyi hiçbir yerde bulamazsınız yani. Ben de şaşıyorum neler var.
Bize bağışlanan milli takım formaları da var. Hatta az önce bir eski oyuncumuzun ablası geldi. O da forması ve kitabını bağışladı. Kupalar başladı. Gümüş en azından. Kaliteli gümüş yani. Bildiğin yani yere koysanız kırılıyor. Efendim hep beraber bana bakın.
Açıldı mı şu anda? Yani satış, alışveriş yapabiliriz yani. Tamam.
Evet.
Vallahi. Hayır, X small kızımı alayım, bir tane de kendime alayım. Olur. Peki. Bu da Murat Bey'in hediyesi. Vallahi Murat, evet Murat Bey'in hediyesi.
Her şey Murat Bey'in hediyesi.
<laughs> Sağ olun.
Başka bize alalım onları. Size alın.
Evet, yok, tamam.
Bir şey söyleyeyim.